Habib G isimli yabancı uyruklu şahıs cadde üzerinde yaya olarak giden Emre Can K isimli genci durdurarak para istedi. Gencin parası olmadığını söylemesi üzerine cebindeki bıçağı çıkartarak genci bıçaklarım diye tehdit eden Habib G, genci darp etti. Bu sırada devriye gezen mahalle bekçileri olayı fark ederek şahısların yanına gitti. Bekçilerin geldiğini fark eden Habib G, elindeki bıçakla bekçilere saldırdı. Saldırı esnasında şahsı etkisiz hale getirmek isteyen mahalle bekçisi Süleyman Bozkuş elinden aldığı bıçak darbesiyle yaralandı. Diğer bekçi ve anons üzerine olay yerine kısa sürede intikal eden polis ekipleri şahsı etkisiz hale getirerek yakaladı. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil yardım ekipleri yaralı bekçiye ilk müdahaleyi olay yerinde ambulans içinde yaptı. Ardından bekçi ambulansla Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. İlk olarak Aksaray Polis Merkezi Amirliği'ne götürülen yabancı uyruklu Habib G, daha sonra sağlık kontrolünden geçirilmek üzere Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine getirildi. Burada polis ekiplerince acile alınan Habib G, gazetecilerin neden bıçakladın sorusuna gülerek yanlışlıkla oldu, çek abi hatıra kalır diye umursamazca cevap verdi. Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheli daha sonra ifadesi alınmak üzere Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.